Mersin'de motosikletin önce kaldırıma ardından refüje çarpması sonucu meydana gelen feci kazada iki genç hayatını kaybetti. Kaza Mersin-Antalya D dört yüz karayolunda Erdemli ilçesi Akdeniz Mahallesi sınırlarında Orman İşletme Müdürlüğü yanında meydana geldi. Mersin istikametine seyir halinde olan otuz üç A F Z yedi yüz yirmi altı plakalı motosiklet, sürücüsünün direksiyon hakimiyetini kaybetmesi sonucu önce kaldırıma, ardından savrularak refüj ve uyarı levhasına çarptı. Kazada motosiklette bulunan yirmi iki yaşındaki Miraç Enes Direk'le yirmi dört yaşındaki Enes İmir savrularak yere düştü. Kazayı görenlerin haber vermesi üzerine bölgeye itfaiye, sağlık ve polis ekibi sevk edildi. Sağlık ekipleri her iki gencin de olay yerinde hayatını kaybettiğini belirledi. Kaza yerinde yapılan inceleme sonrası cenazeler ilçe devlet hastanesi morguna kaldırıldı.